Ben henüz bir çocuğum. Aklımın ermediği çok şey oluyor. Haberlerden görüyorum. Çocukların kahkaha sesleri gökyüzüne ulaşamıyor artık. Üzülüyorum ama el ele verirsek eğer kötülük arkasına bakmadan kaçıp gidecek. Buna inanıyorum. Buna inanan başkalarını arıyorum. Dilimde dua yakarıyorum. Elimde mikrofon sesleniyorum. Hey siz, siz birkaç kötü adam. Ne gökyüzüne ne yeryüzüne bakıyorsunuz. Durmadan mızıkçılık ediyorsunuz. Elinizde gerçek silahlar, çocukların oyun oynadıkları sokaklarda kan akıtıyorsunuz. Hey siz, siz birkaç kötü adam. Cahilliklerinizle verdiğiniz sözü unutuyor, boğuyor, boğuluyorsunuz. Yaşadığınızı sanıyor, yaşamıyor, yaşatmıyorsunuz. Onun, Rabbimizin sözünü dinlemiyorsunuz. Hey siz, siz birkaç kötü adam. Bilin ki insanlık ölmedi, umutlarımız tükenmedi. Yerle gök arasında iyilik için el ele iz sürüyoruz. Zalime ve zulme dur demek için ayaktayız, yürüyoruz.